Tinder uygulamasında telefon numarasız kayıt işlemi için ne yapmanız gerekmektedir? Öncelikle web tarayıcısından S M S aktivite nokta com sitesine gidin. Siteye kayıt olun ve numara almak için gerekli olan ücreti bakiye olarak yükleyin. Numarayı hangi ülke kodu ile almak istediğinizi seçim yapın. Daha sonra kullanacağınız servisi seçin. Siz Tinder kullanacağınız için Tinder uygulamasını seçeceksiniz. Site otomatik bir sisteme tabi olduğundan daha önce Tinder'da kullanılmayan bir sanal numarayı size verecektir. Tinder uygulamasına sizin için atanan telefon numarasını giriş yapın. Bu Tinder numarasına gelen kodu S M S aktive nokta com sitesinden alın ve uygulamaya yapıştırın. Ve böylelikle yeni sahte numara ile Tinder hesabına giriş yapmış olacaksınız. Telefon numaranızı vermek konusunda endişeleriniz var ise sanal numaraları kullanarak bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.